Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Artık sizlerle video çekeceğim. Bana oyun önerebilirsiniz. Bu arada geçen videomda onu koymak istememiştim. Ama ne yaptım ben? Onu koymak istememiştim. Ama koymak zorundaydım. Sesli video programını yaptım. Öyle artık konuşarak olacak. Hem daha rahat, daha iyi çekebileceğim videolar. Asphalt 8, CSR Racing, ETS 2 yani Euro Truck Simulator, GTA Vice City, Türk, San Andreas 3, Hill Roger, LFS. Need for Speed Underground 2 çekebilirim belki. Most Wanted Demo. Şimdi GTA 4'ü denemiştim ama 5'i de denedim. İkisini de başaramadım. Çekmek isterdim. Bilgisayarım çok güçlü değil. Aslında GTA 4 çalışacaktı ama ben düzgün indiremedim. Çok özür dilerim. Çekemedim. Çünkü çekemedim işte. Bu video bu kadar, tanıtım amaçlı çektim. Tamam, bu videoyu da burada bitirelim. Görüşürüz. Hoş kalın. Hoşça kalın.